Onun yanında şimdi söyleyeceğim çayı da içerseniz metabolizmayı hızlandırır. Hı. Bunun için bir kere acı olmalı. Acı olarak zencefil çok çok uygun. Fakat ben mesela e, acı biber çayı da veriyorum bazen hastalarıma. Zehir gibi acı ama e, bayağı hazmettiriyor, ısıtıyor, yağları yakmaya.
Peki pul biber e, yemeklerimize koymayı uygundur diyorsunuz değil mi?
Bildiğimiz pul biber. Aynen, aynen. Şöyle söyleyeyim, bir yarım tatlı kaşığı acı pul biber, e, üç dört tane parmak ucu kadar taze zencefil. Bulamazsanız toz zencefil veya kuru zencefil de olur. Onun dışında biraz yeşil çay.
Hı hı.
E, bu arada eğer evinizde bulundurun artık beyaz çay. Çok duyacaksınız beyaz çayı.
Beyaz çay.
Onu da biraz sonra niçin olduğunu açıklarım.
Hı hı.
Biraz yeşil çay varsa biraz beyaz çay. Onun da ne dedik? İşte biraz acı biber ve zencefil.
Hı hı.
Ee, onun dışında biraz ödem sökmesi için de bir, bir tane iki tane saplarıyla beraber maydanoz ve biraz mısır püskülü varsa kiraz sapı da koyabilirsiniz.
Maydanoz.
Bunları bir fokurdatın. Sadece on on beş saniye kadar.
Hı hı.
dört beş dakika demleyin ve günde iki üç fincan için. Hem ödem çözer hem de metabolizmayı canlandırır ve kışın soğuk algınlığına karşı da korur ve sizi ısıt, ısınmanızı sağlar.